Herkese merhaba. Özellikle bilgi sistemleri müfettiş yardımcısıysanız doğru yerdesiniz. Bu rehberde Türkiye'deki log yönetimi ve denetimi konusunun ne kadar karmaşık olabildiğini biliyoruz. Gelin bu işin içinden nasıl çıkacağınızı adım adım birlikte ele alalım.
Evet, işte o meşhur soru. Önünüzde üç farklı kanun var. Kurallar birbiriyle çelişiyor gibi duruyor. Peki bir denetime başlarken ilk adımı nereden atacaksınız? Hepimizin kafasını kurcalayan bu sorunun cevabını arayacağız.
Hadi o zaman bu karmaşayı çözmek için en temelden başlayalım. Türkiye'de log yönetimi dediğimizde aslında her şeyi üzerine kurduğumuz üç ana yasal sütun var. Gelin onlara bir bakalım.
Bakın, işin özü tam da burada. Her bir düzenlemenin derdi başka. elli altı elli bir diyor ki bana adli delil lazım. K V K K ise kişisel verinin güvenliği her şeyden önemli diyor. Öbür taraftan B D D K ve T C M B de finansal sistemin devamlılığı kritik diyor. E hal böyle olunca bu farklı öncelikler denetim sırasında o meşhur çatışmaları yaratıyor işte.
Peki, teori bu. Gelin şimdi işin mutfağına, yani pratiğe geçelim. Denetim listenizi hazırlarken nelere dikkat etmeniz gerekiyor, somut olarak onlara bakalım.
Denetime başladınız diyelim. İlk durağınız her zaman kurumun dış kapısı, yani çevre güvenliği olmalı. beş bin altı yüz elli bir sayılı kanunun olmazsa olmazı nedir? I P adresleri, M A C adresleri, bağlantı başlangıç ve bitiş saatleri, işte bunların ve tabii ki firewall, I D S, I P S gibi kritik cihazların loglarının eksiksiz tutulduğundan yüzde yüz emin olmanız lazım.
Çevre güvenliğini hallettik. Şimdi içeri giriyoruz. Burada da sahneye K V K K çıkıyor. Asıl sormanız gereken kritik soru şu. Administrator, root gibi ayrıcalıklı, yani her şeye erişimi olan kullanıcıların attığı her adım, her tıklama, veri tabanına kim ne zaman erişmiş, bunlar titizlikle ama gerçekten titizlikle loglanıyor mu?
Eğer denetlediğiniz yer bir finans kurumuysa işler bir kat daha ciddileşiyor. Çünkü B D D K ve T C M B devreye giriyor ve diyor ki bana daha fazlası lazım. Burada sadece erişim değil, alınan her ticari kararın, sistemde yapılan en ufak bir değişikliğin bile kim, ne zaman, neden yaptı sorularına cevap veren, asla inkar edilemeyecek bir denetim izi bırakması şart.
Ve işte bütün bu çabanın özeti bu cümlede saklı. Mesele sadece logları bir yerlerde depolamak değil. Asıl olay bir siber saldırı olduğunda o milyonlarca satır logun içinden anlamlı bir sonuç çıkarıp hızlıca raporlayabilmek. Yoksa o loglar sadece dijital bir çöplükten ibaret kalır.
Tamam, gereksinimleri anladık. Ama en başta sorduğumuz soruya geri dönelim. Bu kurallar birbiriyle çakıştığında ne yapacağız? İşte şimdi size bu çatışmaları çözen o sihirli altın kuraldan bahsedeceğim.
Kuralın adı en kısıtlayıcı kural. Aslında çok basit. Düşünün ki üç farklı yönetmelik var. Biri bir metre zıplamanı, diğeri iki, öteki de üç metre zıplamanı istiyor. Hangisini yaparsan hepsini karşılamış olursun? Tabii ki üç metreyi. İşte bu kural da aynen böyle işliyor. Her zaman en katı, en zorlu olan yükümlülüğü yerine getirmek zorundasınız. Bu en uzun saklama süresi olabilir, en güçlü şifreleme olabilir, fark etmez. En zoru neyse o uygulanır.
İşte size en klasik çelişki örneği. K V K K diyor ki, işin bitince veriyi sil, gereksiz tutma. Ama B D D K diyor ki, o finansal denetim izlerini on yıla kadar saklamak zorundasın. Peki ne olacak? Altın kuralını uygulayacağız. Yani evet, o veriyi on yıl saklayacaksınız. Ama bu, o on yıl boyunca o veriyi K V K K'nın gerektirdiği en sıkı güvenlik önlemleriyle korumaya devam edeceksiniz demek. Yani ikisinin de en katı kurallarını birleştirmiş oluyorsunuz.
Şimdi çok çok önemli bir konuya geliyoruz. Bir log kaydının mahkemede delil sayılabilmesi için güvenilir olması şart. Peki bu güvenilirliği nasıl ispatlayacağız? İşte burada devreye kanıtın bütünlük zinciri dediğimiz o kritik yapı giriyor. Gelin bu zincirin halkalarına bakalım.
Bu zincir aslında ne işe yarıyor? Bir log kaydının ilk oluştuğu o saniyeden sizin onu incelediğiniz ana kadar aradaki tüm süreçte kesinlikle değiştirilmediğini, üzerine ekleme çıkarma yapılmadığını ispatlamaya yarıyor. Yani hukuki geçerliliğin bel kemiği bu zincir.
Denetiminizde bu zincirin dört halkasını tek tek kontrol etmelisiniz. bir. Saat senkronizasyonu, bütün sistemler aynı dili konuşmalı, yani aynı saati göstermeli. iki. Zaman damgası, bu logun o anki halinin noter tasdiki gibi bir şeydir, değiştirilemezliğini kanıtlar. üç. Günlük hash kontrolü, bu da her gün dün bıraktığım gibi duruyor mu diye yapılan bir sağlamadır. Ve dört. Arşiv doğrulaması, arşivdeki logların da bütünlüğünün periyodik olarak kontrol edilmesi lazım. Unutmayın, bu zincirde tek bir zayıf halka bile olsa tüm zincir kopar ve o logların delil niteliği kalmaz. Bu kadar net.
İşte bu tablo denetim sırasında adeta sizin yol haritanız olacak. Bakın ne kadar pratik. Nitelikli zaman damgası hizmeti kullanıyor mu diye sorduğunuzda aslında aynı anda hem elli altı elli biri hem de B D D K'yı kontrol etmiş oluyorsunuz. Ya da ayrıcalıklı erişimler loglanıyor mu sorusuyla hem K V K K'yı hem de B D D K'yı denetlemiş oluyorsunuz. Bu liste size bütünlük zincirindeki en zayıf halkaları, en çok atlanan noktaları hızlıca bulmanız için harika bir başlangıç noktası sunuyor.
Şimdiye kadar hep teknik detaylardan, kontrol listelerinden bahsettik. Artık son bölüme geldik. Gelin şimdi bir adım geri çekilip büyük resme bakalım. Yani denetiminizin asıl, nihai amacı ne olmalı onu konuşalım.
Şunu aklınızdan asla çıkarmayın. Kağıt üzerinde her şeyin mükemmel olması, tüm kutucukların işaretlenmiş olması bu tek başına yeterli değil. Hatta bazen bu durum gerçek bir başarısızlığın üzerini örten bir yanılsama bile olabilir.
Çünkü başarılı bir denetim sadece loglar tutuluyor mu diye sormaz, daha derine iner. Bu log sistemi kurumun genel risk yönetimi stratejisinin bir parçası mı? Çalışanlar bu konuda yeterince eğitimli mi? Farkındalıkları var mı? Bir ihlal olduğunda ne yapılacağı belli mi? Prosedürler var mı? Ve en önemlisi, bu logları analiz edip yorumlayacak yetkinlikte personel var mı? Gibi soruları sorar.
Ve en sonunda denetim raporunuzu yazarken kendinize sormanız gereken nihai soru aslında budur. Bu kurumun log sistemi tozlu raflarda bekleyen bir kayıt defteri mi yoksa siber tehditlere karşı sürekli tetikte olan, yaşayan, nefes alan aktif bir savunma mekanizması mı? Unutmayın, gerçek başarı logları toplamakta değil, o logları kullanarak kurumu gerçekten koruyabilmekte yatar. İşte sizin denetiminizle ortaya çıkarmanız gereken de tam olarak bu.